Hepimiz önemli bir ihtiyacımız olduğunda yahut başımız sıkıştığında kimsenin yardım edemeyeceğini anladığımızda tek sığınağımız dua olur. Çünkü biliriz ki hiç kimse yardım etmese bile Allah yardım eder ve yardım edecek vesileler gönderir. Başta Türkçe'de kullandığımız dua kelimesi aslında Arapçadır. Mana olarak Allah'a yalvarmak ve dilekte bulunmak gibi anlamlara gelmektedir. Dua hepimiz için bebeklikten, hatta anne karnındayken bile ihtiyacımız olan tek ve önemli aracıdır. Zira bizler anne karnındayken sağlıklı gelişmemiz için bazı vitaminlere ihtiyaç duyduğumuzda ve o vitaminleri karşılayacak olan meyvenin yahut sebzenin ismini bilemediğimizden ve söyleyemediğimizden dolayı ihtiyacımızı duyacak birini ararız. İşte o zaman bizim ihtiyacımızı yalnızca Allahu Teala duyar. Ve öylece anneye ilham eder ve annenin canı bir anda hormonal salgı yoluyla vitamin ihtiyacımızı giderecek olan bir meyveyi yahut sebzeyi canı çeker. Annenin canı çektiği meyveyi yahut sebzeyi bir şekilde tedarik edip afiyetle yer. Öylece anne karnındayken ihtiyacımız olan meyveler karşılanmış olur. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Rabbimiz, şüphesiz sen bizim saklı tuttuklarımızı da açığa vurduklarımızı da iyi bilirsin. Yerde ve gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. İbrahim Suresi otuz sekizinci ayet. Peki ya kuşları düşünelim. Yuva yapma konusunda canlılardan en ustaları kuşlardır ve hiçbir öğrenim görmeyen bu kuşlar nasıl olur da şaşırmadan, yanılmadan, kusursuz bir şekilde yuva yaparlar. Ve bir kuş sırf yuva yapımı için tüy, sarmaşık, çamur ve yaprak gibi çeşitli malzemeleri farklı farklı yerlerden toplayıp yuva yapma zahmetine girerler. Peki neden mi bu kadar zahmete katlanıyorlar? Çünkü yumurtaların ve yumurtadan çıkacak olan yavrularının son derece savunmasız olduğunu biliyorlar. Peki nasıl biliyorlar ve kim bu yumurtaların korunması gerektiğini kuşa bildiriyor? Bildiğimiz üzere yumurta konuşamaz ve ihtiyacını söyleyemez. Ama Allah onun ihtiyacını bilir ve o yüzden başından beri Allahu Teala kuşa yuva yapma ve malzemeleri bulma içgüdüsü vermiştir. Öylece kuş da yuva yapımını hiçbir öğrenim görmeden Allah'ın verdiği içgüdüyle malzemeleri çeşitli yerlerden bulup yumurtadan çıkacak yavruları için muhteşem bir yuva hazırlar. Evet, bu örneklerle duanın müthiş önemine değinmek istedim. Umarım yararlı olmuşumdur. Bu videomu beğendiyseniz paylaşarak başkalarının da faydalanmasına vesile olabilirsiniz. Kim bilir, sayenizde bir kişinin de olsa faydalanmasına vesile olmanız uhrevi olarak hem sizin hem onun yararına olacaktır. Lütfen yeni videolarım için YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.